Hepinize merhabalar çocuklar. Şimdi sayfa iki yüz elli üç çözümlerini hep beraber yapacağız burada. İlk sorumuza bakalım hemen. Annem pazardan kilogramı dört lira olan muzdan dört kilo, kilogramı üç lira olan e, karpuzdan altı kilo almış. Annem satıcıya kaç lira öder? Şimdi çocuklar, bir muzun kilosu dört liraysa ve ben bu muzdan dört kilo alacaksam bu demek oluyor ki dört kere dört, yani her bir muz için, her bir kilo muz için dört lira ödeyeceksem bunu dört çarpı dört olarak ifade ediyorum. dört kere dört on altı lira. Kilogramı üç lira olan karpuzdan da altı kilo aldı. E şimdi e, bir kilo e, karpuz için üç lira ödeyeceksem altı kilo karpuz için altı ile üçü çarparım. Yani çocuklar neden burada çarpma işlemi yapıyoruz diye sorarsanız, şimdi her bir kilogram için üç lira ödeyecek. Örnek veriyorum. altı kilogram alacak ve o zaman üç artı üç artı üç artı üç artı üç artı üç, yani altı tane üçün tekrar etmesi anlamına geliyor bu. Çünkü her bir kilo için üç lira ödeyecek. E o zaman altı ile üçü çarparsam daha kısa bir şekilde yapmış olmaz mıyım? Evet. altı kere üç on sekiz ya da şöyle, eğer altıları ezberlememişseniz üç kere altıyı düşünebilirsiniz. on sekiz. Peki neyi soruyor bize? Toplamda kaç lira ödeyeceğini soruyor. on sekiz artı on altı bize toplamı verecektir. sekiz artı altı on dört, elde var bir. bir artı bir iki, bir de elde üç. Cevabımız otuz dört lira olacak. Evet, hemen diğer sorumuza geçelim. Şimdi Tuna dedesinin meyve bahçesinde bir günde yukarıdaki tabloda verilen miktarlara, miktarlarda meyve toplamıştır diyor. Şimdi iki, üç ve dördüncü soru çocuklar bu tabloya göre yapmamızı istiyor bizden. Bakalım. Şimdi ilk başta soru ne? Tuna'nın topladığı meyvelerden hangi ikisinin kilosu diğerlerinden fazladır? Yani bizden neyi istiyor çocuklar? En çok hangisi kilogram olarak ağır gelir diyor. Şimdi çocuklar düşünelim. Elma ve kayısı. Ne yapmamız lazım bunun için? Her biri için toplam işlemi yapmamız gerekiyor. Ama elma ile kayısı toplarsam, yani görmüş olduğunuz gibi burada aslında e, kiraz ve armut gibi iki tane büyük sayı var. Yani ben aslında bu iki sayıyı toplarsam çok daha büyük bir kilogram elde etmiş olacağım. Yani ben hangi sayıyı birbiriyle toplar, hangi iki meyveyi birbiriyle toplarsam toplayayım, kiraz ve armutun e, vereceği ağırlık kadar bir kilogram elde edemeyeceğim. O zaman benim cevabım ne olur bu durumda? B şıkkı olur. Yani böyle sorularda çocuklar en ağır kilograma sahip olan meyveleri bulmanız aslında e, kısa bir yoldan sorunun çözümüne ulaşmanız anlamına gelecektir. Eğer sorunun çözümünü teker teker yapmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Teker teker elma ile kayısıyı toplayacaksınız. yirmi dokuz kilogram olacak. E, armutla kirazı toplayacaksınız. otuz altı artı otuz beş yetmiş bir kilogram. E, elma ile kirazı toplarsınız. on yedi artı otuz altıdan toplamda elli üç kilogram yapacak. Her halükarda kiraz ve armut en ağır meyveler olduğu için cevabımız B çıktı. Hemen diğer sorumuza bakalım. Tuna toplam kaç kilogram meyve toplamıştır? Bunun için şöyle yapabiliriz. Belki e, dörtlü, eğer isterseniz dörtlü yapabilirsiniz. İsterseniz teker teker toplayıp sonra işte on ile otuz altıyı toplayıp üstüne otuz beş eklemek. Sonra o bulduğunuz sayıyı on iki de ekleyebilirsiniz. Dördünü art arda da yapabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. on yedi buraya yazılmıyor galiba. Hemen şunu şöyle düzeltelim. Neyse, bu çok önemli değil zaten. Şöyle. Buraya yazılmadığı için şöyle yapacağım. Yakınlaştırayım. on yedi artı otuz altı artı otuz iki artı on dokuz. Yani orada görmüş olduğum bütün sayıları buraya yazmam gerekiyor. Doğru mu yazdık bakalım. Evet, elma için on yedi kilo toplamış, kiraz için otuz altı, armut için otuz beş. Biz kaç yazmışız? otuz iki, hemen düzeltelim onu. otuz beş kilogram. Ve son olarak da kayısı için on iki kilogram toplamış. Onu da şöyle on iki kilogram olarak yazalım. Tamam, her bir meyve, meyve için kaç kilogram toplamış olduğunu yazdık buraya. Şimdi sırayla toplayalım. yedi artı altı on üç, on üç artı beş on sekiz, on sekiz artı iki yirmi. yirminin sıfırını buraya yazdım. Elde var iki diyeceğim. bir artı üç dört, dört artı üç yedi, yedi artı bir sekiz, sekiz artı iki on. Cevabımız kaç oldu? Buraya da on yaptığımız zaman cevabımız yüz oldu. Toplamda yüz kilo meyve toplamış. Hemen diğer sorumuza bakalım.
Tuna'nın en az topladığı iki meyvenin kiloları toplamı ne kadardır? En az hangilerini toplamış görmüş olduğunuz gibi elma ve kayısı. Yani diyor ki bize on yedi ile on ikiyi topla. on yedi artı on iki, yedi artı iki dokuz, bir artı bir iki. yirmi dokuz kilo. Tuna'nın en az topladığı meyveler toplamda yirmi dokuz kilo geliyormuş. Cevabımız B şıkkı. Evet, diğer sorumuza bakalım. Manavda bir kilo kasa elma on beş kilo gelmektedir. Manavda altı kilo kasa elma kaç kilogram? Bir manavda altı kilo, altı kasa elma varsa kaç kilogram elma vardır diyor. Şimdi her bir kasada on beş kilogram var. Şöyle yakınlaştırayım. Her bir kasamda benim on beş kilogramım var. on beş kilogram. Şimdi e, manavdaki altı kasada kaç kilogram vardır diyor. Yani çocuklar bizden istiyor ki bu kasalardan altı tane düşünelim. E o zaman şöyle ne yapacağız? on beş artı her bir kasa için on beş kilo düşünürsek on beş artı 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 on beş. Yani altı tane kasada on beşer kilo var. Peki ben bunu kısa yoldan nasıl yaparım? on beş ile altıyı çarparsam toplamda kaç kilo elma olduğunu bulurum. beş kere altı otuz. otuzun üç, otuzun sıfırı elde var üç. Hemen şurayı da çarptıktan sonra şu altı ile biri çarpıyorum. altı kere bir altı. üç de elde dokuz. Kaç kilo oldu? doksan kilo. Yani altı kasada doksan kilo elma varmış. Evet çocuklarım, şimdi altıncı ve yedinci soruyu sizlerle diğer videomuzda çözmek istiyorum. Lütfen e, videoları sonuna kadar izlemeyi unutmuyoruz. Çünkü ben kaç kişinin videoyu izleyip izlemediğini görebiliyorum. Eğer soruları doğru ve düzgün bir şekilde yapmak istiyorsanız lütfen videoları sonlarına kadar ekleyin ve diğer videoya geçebilirsiniz.